İkolojik'ten selamlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz demek isterdim ama ve lakin diyemiyorum. Abi niye diyemiyorsun diye sorarsanız telefonum bozuldu <laughs> arkadaşlar. Ee, şöyle servise yollayacağım. Ee, servisten bir üç ya da beş gün içinde yollayacaklarmış. Bayram gelmeden yollarız dediler. Yani şu anda eski telefonumla çekmeye çalışırsam da kalite çok fazla düşecek. Yani ben de hazır buna da alışmışken kaliteyi o kadar düşürmek istemiyorum. Şöyle göstereyim abi. Ee, telefon tepki vermiyor. Verdiğinde de beyaz bir, şu an mesela açılmıyor. Bir dakika, bir açılırsa, açıldığında da beyaz bir ekran çıkıyor. Karıncalanmış full. Şu an kendimi görüyorum. Buradan <laughs> el sallayayım. Dediğim gibi şarja taktım bilmem ne. Bu daha önce de olmuştu. Daha önceden bir şekilde düzeltmiştim ama bu sefer dönülmez akşamın ufkundayız gibi sanki. Çünkü düzelmiyor arkadaşlar. Gerçekten her şeyi denedim. Mecbur servise yollamak istiyorum. beş gün ben olmayacağım. Yani normalde biliyorsunuz iki günde bir video atıyordum. Bilgilendirmek istedim. Bir yere gitmiyorum. Görüşürüz. <laughs> Telefonum geldiğinde videolara devam edeceğim.